Gökyüzünde öyle bir canlı var ki hızıyla bir yarış arabasını bile geride bırakıyor. Onu görenler çoğu zaman sıradan bir kuş sanıyor. Ama aslında gökyüzünün en ölümcül avcısı o. Gökyüzünün en etkileyici avcısı Gökdoğan. Kanatlarını açtığında sıradan bir kuş gibi görünür. Fakat gerçekte o, hızın ve keskinliğin ustasıdır. Avına dalışa geçtiğinde saatte 300 kilometreyi aşar. Bu inanılmaz hız, ona dünyanın en hızlı canlısı unvanını kazandırır. Kusursuz aerodinamik vücudu, güçlü kasları ve keskin gözleriyle gökyüzünde adeta bir mermi gibi süzülür. Gözleri o kadar güçlüdür ki, kilometrelerce uzaktan en ufak hareketi bile seçebilir. Bir serçeyi, bir güvercini fark ettiği anda ise gökyüzünde nefes kesen bir gösteri başlar. Ölümcül dalışı hem görsel bir şölen hem de doğanın acımasız dengesinin bir parçasıdır. Gökdoğan yalnızca bir kuş değil, doğanın kusursuzluğunu simgeleyen gökyüzünün efendisidir.